Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J8 hard reset nasıl atılıyor onu sizlere paylaşacağım. Cihazda pin kodu var. Pin kodu aynı zamanda güvenlik nedeniyle cihaza konulan bir güvenlik sistemidir. Evet, şimdi sim yerleri açalım. Normalde pin kodu sim karta ait oluyor. Ama aynı zamanda telefon güvenliği için de pin kodu kullanılabiliyor. Pin, şifre, desen şeklinde. Evet, şöyle birinci yuvayı çıkardık. İçinde sim yok. Hemen ikinci yuvayı da açalım. Gördüğünüz gibi burada da yok. Evet, demek ki telefonun pin kodu varmış. Güvenlik nedeniyle konulan bir güvenlik sistemidir. Cihazı açıkken format atamıyoruz. Biz buna hard reset atacağız. Hard reset bir format modelidir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Home tuşu olmayan cihazlarda power tuşu, ses artı tuşu kullanıyoruz. Cihazı açıkken atamıyoruz. Telefonu kapatmamız gerekiyor. Ama telefonu kapatırken de bazı modellerde tekrar pin kodu ya da desen ister. Evet, gördüğünüz gibi zaten pini bilse tuşlarız şeklinde. Peki ne yapmamız gerekiyor? Biz bunu yeniden başlat yapacağız. Telefon kapanır kapanmaz tuşlama yapacağız. Gördüğünüz gibi power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu moda girdik. Moda girdikten sonra diyelim ki sizin telefonunuz donmuş. Donduğu zaman aynı bu şekilde yapıyorsunuz. Power tuşu, home tuşu yoksa ses artı tuşu basıyor tutuyorsunuz. Reboot system now yeniden başlat demektir. Power tuşuna basarsanız hiçbir şey silinmeden, eğer ki telefonunuz donduysa hiçbir şey silinmeden power tuşuyla komut verebilirsiniz. Ama biz reset atacağımız için ses kısma tuşuyla zaten kırmızı yazı geliyor. Gördüğünüz gibi Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şu şekilde. Şurada da iki tane işlem yapıyoruz. Ses kısma tuşları tekrar kullanıyoruz. Yes'e getiriyoruz ve power tuşuyla onay veriyoruz. Evet, şu anda hard reset'i attı ve buradan yeniden başlat diyeceğiz. Şu an desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Samsung J8. Samsung genelde tüm modellerde bu şekilde atabiliyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi home tuşu olmayan cihazlarda power tuşu, ses artı tuşu kullanarak işlem yapıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Ha bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞAN İLETİŞİM olarak elimizden ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz inşallah. Sizler sorun, bizler cevaplayalım. En doğru şekilde sizleri yönlendirelim. Tabii bu işlem 5 ile 10 dakika arasında değişebiliyor. Bilginiz olsun. Hani model model değişmektedir. Kimi 5 dakika, kimi 10 dakika, kimi 11 dakika. Bazen eski modellerde 15 dakikada süren cihazlar vardır. Daha önce sizlerle paylaşmıştık. Kimi diyor ki İzzet Bey ben bunu format attım, açılmadı. Ha açılmayanlar var mı? Var. Ekrandan yapanlar var. Power tuşu bozuk olanlar da yapar. Yazılımsal olanlar yapar. Yazılımı çökenler yapar. Hani bu Samsung yazısı veya da Huawei, Redmi yazısı. Yazıda kalanlar söylemiş olduğum arızalardan dolayı yapabilir. Bilginiz olsun. Söylemiş olduğum dakikalardan fazla sürerse, açılmıyorsa saymış olduğum sorunlar olabiliyor. Bilginiz olsun. Ha video paylaşım yaparken bütün detayları sizlerle paylaşıyoruz. Ha unuttuğumuz bir şey varsa da sizler sordukça biz burada tekrar sizlerle irtibatta olacağız ve sizleri her zaman doğru bir şekilde yönlendireceğiz İnşallah. Cihazda herhangi bir ısınma yok. Cihazda ısınma varsa mekanik bir arıza var demektir. Onu da söylemiş olalım.
Evet, şu anda Android başlatılıyor. 6 dakika sonra cihaz açıldı. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Bu şekilde kurulumu devam edebiliriz. Bu şekilde. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.